İlk olarak Ekim 2007'de ticari olarak kullanılan A380, son 14 yılda birden fazla kısa rota işletti. Bu rotaların bazıları yolculu seferler olurken bazıları ise mürettebat eğitimi ve alıştırma için gerçekleştiriliyor. Son teslimatla birlikte üretimi biten dünyanın en büyük uçaklarının en kısa uçuşlarına göz atalım. İki katlı dev jumbojet A380'in en kısa uçuşu Kasım 2021'de el değiştirdi. Singapur Hava Yolları'nın Singapur-Kuala Lumpur uçuşu 296 kilometre ile en kısa A380 seferi oldu. Yaklaşık 40 dakika süren uçuşlar uzun süre yerde yatan pilotların tazeleme eğitimleri kapsamında yapılıyor. A380'in en kısa ikinci uçuşu Air France'a ait. Paris Charles de Gaulle'den Londra Heathrow'a gerçekleşen uçuş sadece 348 kilometre. Sadece 35 dakika süren uçuşlarda mürettebatın eğitimleri gerçekleştiriliyor. Üçüncü sırada Emirates'in 349 kilometrelik Dubai-Muscat uçuşu var. Filosunda 123 adetle en fazla A380'e sahip Emirates, nispeten kısa rotalarda jumbojetle seferler gerçekleştiriyor. En kısa A380 uçuşlarının 4 ve 5. sırasında da yine Emirates yer alıyor. Dubai-Doha 378 kilometre, Dubai-Bahreyn ise 488 kilometre menzile sahip.